Bir yandan kuyumcuyu soydular, diğer yandan çalan alarmla halay çektiler. Görüntüler Kadıköy Bostancı'dan. 11 Ekim'de Silivri'de bulunan bir kuyumcudan 3 milyon değerinde altın çalan hırsızlar, bir ay sonra bu kez Kadıköy'de ortaya çıktı. Kuyumcu dükkanının kepengini kırarak içeriye giren soyguncular çalan alarma aldırış etmeden, içeride ne var ne yok çuvala doldurdu. Bu sırada dışarıda gözcülük yapan şüphelinin rahat tavırları dikkat çekti. Elinde silah bulunan şüpheli çalan alarmla halay çekti. Bu iki soygun olayını mercek altına alan İstanbul Emniyeti şüphelileri yakalamak için teknik ve fiziki takip başlattı. Kimlikleri belirlenen şüphelileri yakalamak için 25 Aralık'ta düğmeye basıldı. İstanbul'un 5 farklı ilçesinde 16 adrese eş zamanlı baskın düzenlendi. Operasyonda gözaltına alınan 7 şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.